Selam arkadaşlar, ben Sam. Zamanınızı daha iyi kullanmak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Hepimiz gün sonunda hiçbir şey yapmamış gibi hissedebiliyoruz. Bu videoda bu durumu değiştirecek beş etkili zaman yönetimi tekniğini anlatacağım. Artık zamanın kölesi değil, sahibi olacaksınız. Notlarınızı alın, hangi tekniğin size uygun olduğunu düşünün. Hadi başlayalım. Zamanı yönetmeye geçelim. İlk teknik, Pomodoro. Zaman yönetiminde devrim yaratan bu yöntem, odaklanmayı artırmak için harika bir araçtır. Pomodoro tekniği, kısa ve verimli çalışma aralıklarıyla dikkatinizi toplamanıza yardımcı olur. yirmi beş dakika boyunca sadece bir işe odaklanın. Telefonunuzu sessize alın, bilgisayarınızdaki bildirimleri kapatın ve dikkatinizi dağıtacak her şeyi ortamınızdan uzaklaştırın. Bu süre boyunca tek bir göreve tüm enerjinizi verin. yirmi beş dakikalık odaklanmış çalışmanın ardından süre dolunca beş dakikalık kısa bir mola verin. Bu kısa aralar zihninizi tazeler ve motivasyonunuzu korumanıza yardımcı olur. Mola sırasında kısa bir yürüyüş yapabilir, bir bardak su içebilir ya da basit esneme hareketleriyle bedeninizi rahatlatabilirsiniz. Bu küçük aktiviteler enerjinizi yeniden toplamanıza yardımcı olur. dört Pomodoro tamamladığınızda, yani dört odaklanmış çalışma ve kısa moladan sonra on beş ila otuz dakikalık daha uzun bir mola verin. Bu uzun mola zihninizi tamamen dinlendirir ve bir sonraki çalışma bloğuna hazırlar. Pomodoro döngüsü odaklanmanızı artırır ve büyük işleri küçük, yönetilebilir parçalara bölerek işleri daha kolay ve ulaşılabilir hale getirir. Böylece motivasyonunuzu kaybetmeden ilerleyebilirsiniz. Özellikle büyük projelerde bu teknik işleri daha kolay ve düzenli hale getirir. Deneyin, farkı hemen göreceksiniz. Zamanla verimliliğinizin ve odaklanma sürenizin arttığını gözlemleyeceksiniz. Pomodoro ile zamanı parçalara ayırmak, gününüzü daha verimli geçirmenizi sağlar. Şimdi odaklanmayı artıran ikinci tekniğe geçelim. İkinci teknik zaman günlüğü tutmak. Bir hafta boyunca gününüzü detaylıca kaydedin, neye ne kadar vakit harcadınız dürüstçe yazın. Küçük molalar, sosyal medya, telefon görüşmeleri, hepsini not alın. Haftanın sonunda zamanınızı nelerin çaldığını net bir şekilde göreceksiniz. Bu farkındalık değişimin ilk adımı. Zaman hırsızlarınızı bulun ve gereksiz harcamaları azaltın. Kontrol sizde olsun. Şimdi önceliklendirmeye geçiyoruz.
Üçüncü teknik önceliklendirme. Hayatımızda zamanımızı ve enerjimizi en iyi şekilde kullanmak için hangi işlerin gerçekten önemli olduğunu bilmek şart. Bunun için Eisenhower matrisi harika bir araçtır. Görevlerinizi dört gruba ayırın. Acil ve önemli. Acil değil ama önemli. Acil ama önemli değil. Ve ne acil ne de önemli. Ne acil ne de önemli olan görevler genellikle zaman kaybına yol açar ve sizi asıl hedeflerinizden uzaklaştırır. Acil ve önemli işleri hemen yapın. Bu görevler hem zaman baskısı yaratır hem de sonuçları kritiktir. Acil değil ama önemli olanlara mutlaka zaman ayırın. Asıl başarı burada gizli. Uzun vadeli hedeflerinize ulaşmak için bu işleri ihmal etmeyin. Acil ama önemli değil işleri ise başkasına devredin veya mümkünse azaltın. Böylece enerjinizi daha verimli kullanırsınız. Ne acil ne de önemli olanları ise hayatınızdan çıkarın. Bu tür işler zamanınızı boşa harcar ve sizi yorar. Bu yöntemle enerjinizi gerçekten önemli işlere harcarsınız ve gün sonunda daha tatmin olmuş hissedersiniz. Gününüzü planlarken bu matrisi kullanmak, hangi işe ne zaman odaklanmanız gerektiğini netleştirir. Önceliklerinizi netleştirin, daha verimli olun. Unutmayın, doğru önceliklerle çalışmak sizi başarıya götürür. Sırada teknolojinin gücü var. Dördüncü teknik, dijital araçlar. Günümüzde teknolojinin sunduğu imkanlar sayesinde zaman yönetimi artık çok daha kolay ve etkili hale geliyor. Takvim, hatırlatıcı, yapılacaklar listesi ve proje yönetim uygulamalarıyla zamanınızı düzenleyin. Bu uygulamalar günlük işlerinizi planlamanızı ve önceliklerinizi belirlemenizi sağlar. Google Calendar ile gününüzü bloklara ayırın. Todoist ile görevlerinizi sıralayın. Böylece hangi saatte ne yapacağınızı net bir şekilde görebilirsiniz. Trello, Asana gibi araçlar ekip çalışmalarında harika. Takım arkadaşlarınızla görev paylaşımı yapabilir, projelerinizi kolayca takip edebilirsiniz. Notlarınızı Evernote veya Notion'da toplayın. Fikirlerinizi, önemli bilgileri ve yapılacakları tek bir yerde saklamak işinizi kolaylaştırır. Size en uygun aracı seçin ve günlük rutininize dahil edin. Herkesin ihtiyacı farklıdır. Size en çok uyan uygulamayı bulmak için birkaçını deneyebilirsiniz. Teknolojiyi yük değil, yardımcınız olarak görün. Doğru araçlarla hayatınızı kolaylaştırabilir, stresinizi azaltabilirsiniz. Doğru kullanıldığında dijital araçlar zaman yönetiminde en büyük yardımcınız olur. Verimliliğiniz artar, hedeflerinize daha hızlı ulaşırsınız. Şimdi en önemli adıma geçiyoruz. Hazır olun, çünkü teknolojinin gücünü arkanıza alarak bir sonraki seviyeye geçmeye hazırsınız.
Son teknik, hayır demeyi öğrenmek. Her şeye evet demek, kendi zamanınızdan çalmak demektir. Sınırlarınızı belirleyin, önceliklerinize sahip çıkın. Kibarca ve net bir şekilde hayır demeyi öğrenin. Şu an önceliklerim farklı, daha sonra yardımcı olabilirim gibi. Başta zor gelse de zamanla insanlar sınırlarınıza saygı duyar. Zamanınız en değerli varlığınız. Kime ve neye harcadığınıza dikkat edin. Hayır demek, kendinize evet demektir. Şimdi özetle neler öğrendik bakalım. Bugün Pomodoro zaman günlüğü önceliklendirme, dijital araçlar ve hayır demeyi öğrendik. Bu tekniklerle gün sonunda başardıklarınızın tadını çıkaracaksınız. Hemen bir veya iki tanesini uygulamaya başlayın, küçük adımlarla ilerleyin. Zaman yönetimi, daha az stres ve daha kaliteli anlar demek. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorumlarınızı paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize ve zamanınıza iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.